Herkese merhaba. Bugünkü havuzdaki sürprizimiz bizim Singapur kaplumbağası bir kurbağayı halletmiş. Tabi bilemiyoruz beyefendi kendi mi öldürdü onu yoksa öyle bir kurbağayı mideye mi indiriyor? Ama iştahlı iştahlı götürüyor. Biraz önce dişisi geldi yanına ama onu kovaladı. Yiyeceğine ortak etmedi. İşte doğal bir ortam böyle oluyor. Bazen havuz yapıp içine sadece su ve balık koyup, tabi zevk meselesi ama seyreden arkadaşlarımız var. Ben de istiyorum ki böyle doğal bir habitat olsun burası. Birileri birileriyle beslensin. Gerçekten çok daha keyifli manzaralarla karşılaşıyoruz. Açmışken göstereyim. Buradaki de Gülbarb Conchignus diye geçiyor. Bu sert kışı atlatanlardan bazı akvaryum balıkları havuzlara uyum sağlayabiliyor. Tabi e, soğuğa dayanıklı olan bazı cinsler. Benim özellikle bu aralar çok beğendiğim bir ırk Rainbow Shiner. Bu sert kışı havuzda atlattı. Bakalım bu havuzda üreyebilecekler mi? Ben onun ilgisini de dağıttım. Karnım doydu herhalde. Paramparça yapmış kurbağanın kafasını, gövdesini.
Kurbağa ile beslenen Singapur kaplumbağası. Singapur kaplumbağaları da bu arada gerçekten Türkiye şartlarına uyum sağladılar. Bütün kışı suyun dibinde kış uykusunda geçiriyorlar ve çok soğuk havalarda dayanıklı hayvanlar. Ama tabii burası havuz, kapalı bir alan. Onun için buradalar ama e, aldığımız kaplumbağaları da normal e, derelere, göllere salmamak lazım. Çünkü buranın dengesini bozuyorlar. Bizim yerli ırkımıza göre oldukça sert bir ırk. Dolayısıyla bizim yerli ırkı da tehdit ediyorlar. Çok yaklaşmak istemiyorum. Ama gerçekten paramparça etti kurbağayı. Herhalde bir foto kapan kurmak lazım ki buraları öncesini görmek lazım. Kendi mi öldürdü yoksa ölü bir kurbağayı mı yiyor ama yanına gelen dişisini de kovaladı. Videoda çok belli olmuyor ama gerçekten bayağı ciddi ciddi lokmalar koparıyor. Biraz yaklaşmak istiyorum. Yavaş yavaş kaçırabilirim ama biraz yansıdığı için parlıyor ama evet, buradan daha güzel.
Hadi ben seni rahat bırakıyorum. Afiyetle ye bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, dişi kaplumbağamız da çıktı ortaya. Tabii ben videoyu açmadan önce yanına yaklaştırmadı, yedirmiyor kurbağayı. O da balıklara attım, yemleri yiyor yukarıdan. Bakalım tekrar kurbağaya yaklaşacak mı? Ama erkek kovalıyor, yaklaştırmıyor. Evet, uzaktan uzağa bakıyor, cesaret edemedi. Ekran parladığı için çok gözükmüyor ama dişimiz bir ısırık almaya gidiyor oraya doğru. Bakın kaçırıyor. <laughs> Paylaşamadı koca kurbağayı. Beyefendi aldı götürdü kurbağasını. Evet, sen de kırıntılarla yetin artık orada. Bakalım nereye gitti öbürü. Yok oldu gerçekten. Kaçırdı kurbağayı.